Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size e, Top Gear oynuyoruz. Gördüğünüz göre böyle. Yani bugün sizle beraber e, parkur yapsam. Hadi bakalım parkurumuza gidelim. Bakın çok az. Çabuk gitmemizi ne aldım? Diyorum. Diyorum. Çok heyecanlandım arkadaşlar. Başta farklı oyunu. Arkadaşlar. Oo, çok güzel. Oo. Bunu sökeyim. Buna birazcık düşme. Tanısam sizi çektiğimizi artık olmayanlar gibi. Aa düştü. Aa, bir şey olmuyor. Arkadaşlar size bir şey olur diye korktum ya. Aa, bakın size bir şey olmaz. Olmuyor. Size bir şey olmasın. Benim için her gün sanırım yani. Bir şey olmazsa eğer. Ah, çok iyiydim. Wow. Çok iyi gidiyor muyum? Bunlara basacak mıyız? Basmayacak. Oh. Çok iyi değilmişti. Bizim önümüzü diyorlar arkadaşlar. Ölüyorum. Kalbim kırılıyor. Ay. Korktum arkadaşlar. Kimler korktu yorumlara yazın. Benim dışımdaki kimler korktu? Ben korktum yani. Korkmuştu arkadaşlar. Yani korkmadıysa helal olsun. O zaman siz korkak. Bir de benim gibi. Ben korkmadım yani. O sadece dokuz elli dokuz. Oy. Çünkü benim dişim. Arkadaşlar. Arkadaşlar burada takılı kaldık. Takılı kalmam lazım. Şimdi mi? Ha, oraya kadar gitmek yasak değil mi?
Bak atladığında hop. İşte oradan çektim. Ayağım değdi. Arkadaşlar takılı kaldım. Bak burada takılı kaldım ya. Hı. Aa, olmuyor. Çok seviyorum. İşte ama işte elenme şeylerini çok sevmiyorum. Tik tak. İki, üç. Diyecektim. Hep böyle eğlenelim mi? Ne kaldın sen? Oh. Hayır. Kalbini kırmayayım. Sadece bir yerden. Benim maymunum nerede? Ama arkadaşlar bu minik şey de atlamadı. Döner misiniz? Ay çok tatlı. Birbirleri coşuyor. Çok tatlı doldu. Nam nam yummy. Evet, çıkmak istiyorum. Allah. Allah. Aa, bu bir de mi? Böyle yapıyor. Ben bunun üstünden ay takılı kaldık. Bunlar şap mı? Değil mi? Buradan direkt atladık. Buradan da atladık. Buradan da atladık. Bitti. Benim kadar değil. Binden daha çok da. Görüşürüz. Ben gidiyorum bakın. Gidiyorum, gidiyorum. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Nereye gittim? Korktu. Ben bunu ama geldim. Siz sonra valla yani çok zor oluyor arkadaşlar. Bu sefer de A S L dedim.
Ne yaptı? Ata mı geldi? Çok çıkıyor. Wow. Hava. Konsept. Arkadaşlar tam bin böyle uzaylı falan bu. Böyle uzaylı falan da mı var? Wow. Ay zıplıyor bunlar. Zıplıyor zıplarım. Hop hop hop. Çok değilmiş bu ya. Kolay kolay. Nasıl olursak. Benim böyle vurlamamam. Böyle. Hop. Bit. Hop. Bit. Bunun kadar hop. Olanı gör. Arkadaşlar. Aa, elektrik. <laughs> Ben başka nereden gideceğim? Hop hop. Bitti bile. Hop. Nerede bir de? Oh. Allah'ım çok kolay bir şekil geçti. Merak etmeyin arkadaşlar. Kolay geçer. Çek dedim. Ben sözümü geri almıyorum. Bunu çok kolay kesersen vermek için geldim. Yemin ki arkadaşlar eğer bunu basırır yani bunu ne gördüğünüz bilmiyorum. Çok kolay şeysin kendini etmemiz. Arkadaşlar nasıl oluyor? Hmm. Çok iyiydi. Arkadaşlar bildiğin yani bitti. İyi. Wow. Wow. Ama eyvah. Ama iyi arkadaşlar. Bakın sesi için oynuyorum. Hop hop. Hop hop. Hop. Merhaba.
Ha, o yüzden biliyormuş. Arkadaşlar ne, ne kadar güzel olursa o kadar çok beğeni olur arkadaşlar. Benim kanallarımda böyle oyun videoları çekmeyi unutmayın. Ee, oyun videoları daha çok beğeni geliyor yani. Oyun oynayacağım. Ben de işte arkadaşlar sizin için feda ettim gibi oldu bu. Proyum artık. O kadar iyi olurmuş. Hemen olmaya gerek geldi. İyi olmaz mı? Arkadaşlar hiç olmaz var. Osman. Osmanlım. Lan diyecektim arkadaşlar ya. Çok kötü oluyor. Ya. Arkadaşlar şu an ben çok sallanıyorum. Aa, öldüm. <laughs> Öldüm arkadaşlar. Ama. Evet. Evet. Arkadaşlar bu sırada e, bu oyunu oynarken yani çok sallanıyorum. Yani o kadar diyeyim size. Oo, kolaymış bu. Birazcık sanki direkt durdum. Ay, düşüyordum. Buradan bir yere. Aa, beni izledi bildin arkadaşlar. Ama hile bu. Hile. Hop hop. Arkadaşlar. Hop, nerede gördün? Hop hop.
Sayı <laughs> Arkadaşlar kim konuşursa o sayı ısıyor. Ben konuştum ve o sayı ısıttım. Burayı hemen hızlı bir şekilde gidelim. Gitme, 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 git. Ve Allah. Devam edemedim. Uy, uy. Oo, son devam etmedim. Oh. Hop hop. Çok iyi. Mükemmelim. Arkadaşlar. Yani bunu çok iyi oldum. Ama ben burada birazcık zorlandım gibi. Öldüm. Tek adı durdum için. Yani e, Allah'ım. Bir şeyleri aklından çıkart. Da. Elmas almak. E, dur bakalım. Bir, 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 bir. Demedim. Ben demedim. Demedim arkadaşlar. Demedim. Demedim. Arkadaşlar. Çok zor. Burada bitirelim mi? Durun eski nereye gelelim. Gelirse gelelim. Ondan sonra da bitiririz. Arkadaşlar. Birazcık zor geçti. Şimdi de başka bir şeyler oynayalım. Durma. Şimdilikle işte bu oynuyorum. Ondan da bir yerleri kapatalım mı? Böyle bir satılar. Hı hı. Arkadaşlar çok iyi. Çok iyi bir şarkı oldu. Wow. Başka bir bölümde de işte beraber gezme, burayı tanıtma ve ne olsak e, arkadaşlar çok iyi. Çok iyi. Yok bana. Arkadaşlar birazcık garip konuşuyorum. Ya burnum takalım. Şimdi e, kapatmak için gidiyoruz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.